S&P ve Nasdaq'ta yeni ATH'lar geldiği dönem içerisinde kripto para ekosisteminde geri çekilmelere karşı karşıyayız. Peki bunun ana sebebi nedir? Bu geri çekilmeler daha ne kadar sürebilir? Tesla ve Google bilançoları geldi dün. Bunların tam olarak ana görünümü nedir? Bunları konuşacağız. Bununla beraber mevcut durum içerisinde vadeliler son görünüm ve kripto para ekosistemi için en önemli olan konulardan bir tanesi M2 para arzdaki son gelişmeler nedir? Bugün 24 Temmuz Perşembe günü, ben Crypto King. Hepiniz hoş geldiniz. Eğer ilk defa izliyorsanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Yine aynı şekilde her bir beğeni için, her bir yorum için şimdiden tekrardan teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Gelin sizlerle beraber hızlı bir sabah piyasa analizimizi gerçekleştirelim. Şimdi sevgili arkadaşlar, mevcut durum içerisinde bakacak olursanız Bitcoin tarafında 118.700 dolar civarlarındayız. Bununla beraber altcoin'ler tarafında geri çekimler söz konusu. %8'in üzerinde gerçekleşen geri çekimler mevcut. Ethereum tarafında 3650 civarlarındayız. Piyasa hacmimize bakacak olursanız son 24 saat içerisinde yaklaşık olarak %4'e yakın bir geri çekilme, toplam market cap'te de %5.7'lik bir geri çekilme söz konusu. Bununla beraber dün Finea Era Altcoin Sezon Endeksimiz 54 seviyelerindeydi. Burada geri çekilmelerle beraber 48 alanına kadar gerilemiş olduğunu görmektesiniz. Yine Finea Era 30 endeksine baktığımızda da 1200 dolar civarlarında seyrettiğini görebilmektesiniz. Korku ve açgözlülük endeksimiz 71 seviyesinde. Bu yaklaşık olarak 74-75 bandı içerisindeydi. Şimdi mevcut durum içerisine bakacak olursanız S&P ve Nasdaq tarafında yeni ATH'lar geldi. Tesla bilançosu vardı dün. Burada gelirlerde beklentinin altında kaldı. Bununla beraber Google tarafına baktığınızda gelirler artmaya devam ediyor. Yine bunun arkasından hisse başına EPS'ye baktığınızda da 2.31 civarlarında seyrettiğini görmektesiniz. Bununla beraber mevcut durum içerisine baktığınızda ise Google'da negatif bir hareketlik söz konusu 190 dolar civarlarında, Tesla tarafında ise 0.14 civarlarında pozitif bir hareketlik var. Bununla beraber mevcut durum içerisindeki düzeltmenin ana sebebi nedir diye soracak olursanız ana düzeltme aslına bakarsınız arkadaşlar açık pozisyonlardaki rekor hareketlilikti. Bunu geçtiğimiz günlerde de paylaşmıştım. Buna bağlı olarak olası bir geri çekilmenin piyasa açısından daha sağlıklı olabileceğini, buna hazırlıklı olmanın yerinde olacağından konuşmuştuk.
Bununla beraber Ethereum tarafında bir geri çekilme söz konusu. Ama Bitcoin'e bakacak olursanız yaklaşık olarak 118.900 dolar civarlarına seyrediyoruz. Peki buradaki altcoin'ler niye bu kadar çok etkilendi? Etkilenmesinin ana sebebi sevgili arkadaşlar aslına bakarsanız Bitcoin dominansının tekrardan tırmanışta olması. Şimdi burası bizim için kritik olacak. Buradaki en önemli olan noktalardan bir tanesi haftalıkta bakacak olursanız arkadaşlar neyi görüyorsunuz? 50 haftalık ortalamada destek buldu. Bunun arkasından şu anda yukarı tırmanıyor. Burada istemediğimiz durum haftalıkta tekrardan 61.19 seviyesinin üzerine bir haftalık kapanışın geliyor olması. Çünkü bakın benzer şekilde Kasım ayı içerisinde Bitcoin dominansına düşüş olmuştu. 50 haftalık ortalamada tutunduktan sonra bu sefer yukarı yönlü tekrardan hareketlilik başlamıştı ki altcoin'lerde onun arkasından Bitcoin'deki düzeltmeyle beraber sert geri çekilmeler yaşanmış. Dolayısıyla burada istemediğimiz durum 61.19 seviyesinin üzerinde bir hareketliliğin geliyor olması. Bitcoin tarafına bakacak olursanız 118.400 dolar civarlarındayız. Buradaki bant aralığında fiyat sıkışmış gibi görünüyor. Buradaki 117.600 dolar halen bizim için destek olarak çalışmaya devam edecek. Bununla beraber dün neyi paylaşmıştım sizlerle beraber? Simetrik üçgen formasyonumuz var. Bitcoin genellikle bu simetrik üçgen formasyonunun sonuna kadar ilerleyip bunun arkasından yön tercih etmeyi sever. Benzer paterni Temmuz ayı içerisinde yaşamıştık. Üst band kırılımıyla beraber yeni tepelere doğru ilerledik. Dolayısıyla burada yakından takip etmekte fayda var. Dediğim gibi şu anda 120.400 ile 117.600 dolar arası aslına bakarsanız bizim yukarı veya aşağı yönlü ana tetikleme noktalarımız olarak kalmaya devam ediyor olacak. Makro çerçeveye baktığınızda global likidite arkadaşlar tırmanmaya devam ettiğini görebilmektesiniz. Dolayısıyla makro çerçeve içerisinde burası henüz endişe verecek bir hareketlilik içermiyor. Bununla beraber Çin tarafındaki asıl lokomotif, global likiditeki ana lokomotif arkadaşlar Çin olmaya devam ediyor. M1 para arzındaki artış yıldan yıla baktığımızda Haziran ayında da yaklaşık olarak %4.6 artmış durumda. Bu da aslına bakarsanız buradaki global likidite yani M2 para arzını yukarıya tırmandıran ana faktör. Ethereum tarafında dün itibariyle konuşmuş olduğumuz 3549 retest fiyat hareketli geldi. Şimdi burada önemli olacak olan ana konu, dün de paylaşmıştım. Şuradaki 3549 ile 3276 dolar arası alan aslına bakarsanız tekrardan pozisyon oluşturmak için güzel olduğunu düşündüğüm seviyeler. Bununla beraber fiyat 3549 dolar seviyesi üzerine tutunmayı başarabilirse yukarı yönlü fiyat hareketli arkadaşlar ana direnç seviyelerimizde 4139-4330 seviyesi içerisinde olacak.
Burada halen buradaki tobo formasyonumuzla ilerlemeye devam ediyoruz. 4343 seviyesi hedef noktasıydı. Dün ve ondan önceki gün neyi konuşmuştuk? Dikkat edilmesi gereken durum RSI'da günlükte aşırı şişmiş olması. Bununla beraber aşağı yönlü bir fiyat hareketi gelebilir diye bahsetmiştik. Şu anda aslına bakarsanız bu durum yaşanıyor. Kilit nokta arkadaşlar, buradaki trend devamlılığı açısından 3000 dolar seviyesinin hiçbir şekilde kaybedilmemesi gerekir. Bununla beraber Ethereum dominansına baktığınızda 12.08 direnç alanıydı. Buradan şu anda red yediğini görmekteyiz. Burada da 10.66 seviyesi bizim için destek olarak çalışması beklenir. Ethereum Bitcoin dominansı, daha sonra Ethereum Bitcoin paritesine baktığınızda da 0.03026 seviyesi destek olarak çalışması gereken seviye. Çünkü aynı zamanda burada mevcut durum içerisine bakacak olursanız bir 50 günlük, daha sonra 50 haftalık ortalamanın üzerine tutunmaya çalışıyor. Dolayısıyla bunun kaybedilmemesi gerekir ki yukarı yönlü trendin devamlılığı açısından. Yine bununla beraber arkadaşlar günlükte de baktığınızda Ethereum Bitcoin paritesine bir golden cross'umuz söz konusu. O yüzden 0.03026 seviyesine kaldığımız süre içerisinde yönümüzün yukarı yönlü devam etmesini beklerim. Total 2 tarafında 1.42 seviyesi destek. Bu alan üzerine kaldığımız süre içerisinde 1.69 sıradaki hedef noktamız olacak. Şu anda retest fiyat hareketinin gerçekleşiyor olması açıkçası piyasa açısından çok daha sağlıklı olacağını söyleyebilirim. S&P 500 yeni ATH yaptı, 6358 seviyesi içerisindeyiz. Dolayısıyla hedef noktası neydi? 6500 seviyeleri S&P tarafındaki hedef, 6222 ise ana destek noktası. Nasdaq tarafında 22.194 ana destek. Burada bir ATH geldi. Piyasaların şu andaki mevcut görünüme bakacak olursanız da gün içerisinde Futures'lar tarafına baktığımda S&P tarafında da Nasdaq tarafında da şu anda pozitif hareketlilik devam ettiğini görebilmektesiniz. Şu anda halen bilanço haftaları içerisindeyiz. Çok önemli bilançolar gelecek. Bununla beraber buradaki ana görünümün şekillenmeye devam edeceğini söylemek yerinde olacaktır. Önemli olan bir diğer konu 1 Ağustos, biliyorsunuz henüz Avrupa Birliği ile net bir anlaşma yapılmadı ABD arasında. Japonya ile anlaşmayı dün sizlerle beraber duyurmuştum. Şu anda sıradaki en önemli olan oyuncu Avrupa Birliği. Dolayısıyla burada gelecek olan pozitif bir hareketlik piyasalar açısından çok daha güzel hareketlikler yaratacaktır. Dediğim gibi makro çerçevede herhangi bir sıkıntı olduğunu görmüyorum.
Bununla beraber şu anda altın tarafına baktığınızda 3375 seviyesi destek günlükte. Buradaki yükselen üçgen formasyonunda kırılabilmesi adına 3440 seviyesinin üzerindeki günlük kapanışlar bizleri hızlı bir şekilde 3500'ün üzerine taşıması beklenir. Evet sevgili arkadaşlar, piyasa ile ilgili önemli kritik önem seviyesinde olan analizlerim, piyasa görüşüm bunlardır. Bir sonraki yayında tekrardan görüşmek üzere. Abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Yine aynı şekilde beğen butonuna, like butonuna bastığınız için, yorum bıraktığınız için tekrardan teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle görüşmek üzere.